Osmanlı demek işte cami, hamam, çeşme ve köprü kültürüdür. Böyle bir medeniyeti var. Hiçbir zaman bunları aksatmamış. Burası Mimar Sinan'ın yapmış olduğu bir köprü. Burası neresi? Burası efendim Kırklareli'nin Alpullu ilçesi ve Babaeski'ye de çok yakın bir mesafede. Tekirdağ'dan gelen o Hayrabolu yolunun kesiştiği yer. Kırklareli ile Hayrabolu'yu bağlayan kavşak noktalarından bir tanesi. Açıkçası bu zamana kadar Mimar Sinan'ın bu şekilde yüksek bir köprüsüne ben pek şahit olmadım. Tam orta kısmını görüyorsunuz efendim. Orta kısmından mesela eskiden otobüs geldiği zaman ön tekerlekler havada kalır, sonra tekrar yere inermiş. Kemerlerin hemen üstünde bir ince taş var. Onun üzerindeki şeyler korkuluk taşları. Yani neredeyse benim belime kadar da geliyor. O manada da örneği nadir bulunan köprülerden bir tanesidir efendim burası. Sokollu Mehmet Paşa'nın Mimar Sinan'a yaptırdığı rivayet ediliyor bu köprüyü.